Merhum Osman kardeşimizle 2023 yılında merkez üstü Antep olan ee depremde burada ilçe olarak Kaymakamlık, Bolsurt Belediyesi ve Bolsurt Merkez Muhtarlığı olarak da bir kampanya başlatmıştık. Elimizdeki ee işte malzemeleri ee o deprem bölgesine göndermiştik. Osman da o zaman elindeki oyuncakları bize getirmiş ve bu şekilde Osman'la bir tanıştıklığımız başlamıştı minik Osman'la. Bizi Yaşarlı Köyü muhtarıyla iftara da davet etmişti. Osman küçüktü ama e, dilli bir çocuktu. E, olgun bir çocuktu. Gerçekten yani e, tanıyınca da tamın onu görmüştük. Mekanı durağı cennet olsun inşallah. E, muhtarlığımıza geldiğimiz zaman kapıya oyuncaklar bırakılmış. E, Osman'ın bu e, mesajını biz dünyaya yayınlamıştık. Ondan sonra işte bu şekilde dün iki kardeşimiz daha geldi bize onlar da aynı şekilde oyuncaklar getirdi ve biz dedik ki bundan sonra Osman'ın adı yaşasın ve bunu ara ara da gündeme getirerekten Osman'ın iyilik eli minik adam Osman şeklinde bu kampanyayı hem ismi yaşasın diye hem de işte kullanılmayan oyuncakların birbirleriyle çocukların paylaşımı adına bu şekilde yapmaya karar verdik.